Belluri. Söylersem kovarsın beni Yaban Bey.
Yaman. Yaman Bey diyeceksin.
Hayır. Asıl hata ne biliyor musun Yaban Bey? Yaban adam. Oyun bitti Yaban. Biliyorum. Yaban. Konuşamıyorum ki bu yaban adamla bir türlü. Yaban adam.
Şimdi çık odamdan.
Şifa olsun Yaban Bey. Başka bir arızanız var mı? Çünkü bu kayıt seni bitirecek Yaban Kırımlı. Yaban Bey bunu aklımda mı tutmuş yani?
Yapan değil, Yaman.
Adalet abla bir gün beni uyardı. Sana Yaban Bey dedi. Karıştırıyorum ya ben kelimeleri. Yaban vahşi demekmiş. Ama boşuna uyarmış. Doğru demiştim. Bitti mi işimiz? Nereye gidiyorsun? Pes mi ediyorsun?
Etmiyorum. Sayende başım ağrıdı. Ağrı kesici almaya gidiyorum.
Bana da al. Başım tuttu. Yaban Bey aşırı doz oldu. En etkili ilaç neyse ona getir. Yok, gitmiyor. İnat Yaban. Ne yapacağım şimdi ben? Korumaları atlattım. Ama konağa döndüğümde bunun hesabını soracak Yaban. Kesin soracak. Sen yabansın.
Çık dışarı dedim.
Geç! Söylesene yaban adam! Kabul etmesin sanıyordum. Şaşırdım Yaban. Yaman Bey. Söylersem kovarsın beni Yaban Bey.
Yaman. Yaman Bey diyeceksin.
Yaban. Yaban adam. Adalet abla bir gün beni uyardı. Sana Yaban Bey dedi. Karıştırıyorum ya ben kelimeleri. Yaban vahşi demekmiş. Ama boşuna uyarmış. Doğru demiştim.